Arkadaş.
Arkadaş, ay arkadaş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ŞişeÇevirmece Part iki yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk başta elimiz karıştı, özür dileriz. Hadi başla.
Daha önce Part biri tramvayda yapmıştık.
Bir.
bir sıfır.
Ah, kazanan kim olmuştu ya?
Sen galiba. Yok. Eşitlik berabere.
Evet ya.
iki sıfır. Ah.
Yeah!
iki bir. Al. Ya hep şu aralardan dolayı ya. Daha kötü oluyor değil mi? Ya iki iki ne üzülüyor? üç iki. üç iki. Hayır hayır kendine gel, sayılmaz.
Wow.
Hala üç iki.
Wow. <laughs>
dört iki. Ya nereye atıyorsun kardeşim ya?
Ben yok.
Ya Esma'cığım, öbür videoda da sen beni geçmiştin ama ben yok dememiş demiş miydim? Hadi at. Bu videoda da benim şansım varmış demek ki. Öbür videoda.
Ben yok. Görüşürüz.
Esma hadi al Esma.
Hmm.
Hadi.
Sen söylüyor.
Yani Esma hadi. Şimdi beş oldu. Tamam, beş tane seri yaptım. Bu sefer seri yapma yolundayız. Olmadı. Olurdu. Olacaktı.
Bitirelim mi?
Hayır. Kaç dakika?
iki dakika on üç saniye.
on dakikada.
Olur mu hiç? Bitirelim artık arkadaşlarına.
Hı. Arkadaşlar. Bir. Bir anne çek. Bir. Al tutuyorum. Seri yapıp bir. Ah.
Bence İsmail'le daha güzel oluyor.
Bence de bir. İki.
Bitiriyoruz.
Dur. Çok güzel gidiyordum. Görüşürüz.